Ya çek şunu hadi gel şuraya. Elini elini uzat bir şey yap çabuk.
Tamam dur dur tamam.
Hadi yaklaş.
Geliyorum. Geliyorum. Dur tamam ver. Ver elini. Ver.
Hah.
Ay.
Yavaş düşme.
Tut. Tut.
Tamam.
Yardım et.
Çıkmıyor.
Ya of.
Çık çık çıkmıyor. Dur.
Çekiyorum. Ya sen de biraz yardım et. Kaslı iri yarı adamsın ya.
Öyle mi düşünüyorsun?
Tolga hadi. Hadi.
Tamam hadi çek. 3, 2, 1'ince çek. 3, 2, dur. Bekle ayağımı ayarlayayım. 3, 2, 1. İyi misin?
İyiyim sen?
İyiyim. Ayağım çıkmış. Ayağım kurtuldu.
Of şu halimize bak ya. Bir bu eksik gerçekten şu hayatta bir bu eksik ya.
Ne yapayım Asya? Ayağım sıkışmış. Burada mı kalayım sabaha kadar? Allah Allah ya.
Yürü hadi. Yürü.